Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz ve Gönül Dağı'nın Taner'i Berk Atan maalesef trafik kazası geçirdi. Bizler de geçmiş olsun dileklerimizi sunuyor ve haberin detaylarına geçiyoruz. Ünlü oyuncumuz Berk Atan trafik kazası geçirdi. Kaza Eskişehir'in Mihalıcçık ilçesinde Sazak Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Y U K idaresindeki otuz dört E F H üç yüz yirmi sekiz plakalı minibüs sürücünün direksiyon hakimiyeti kaybetmesi sonucu şarampole devrildi. Kaza sonucunda araçta yolcu olarak bulunan oyuncu Berk Atan otuz dört yaşında ve Aybüke Sağlam Taşkın yirmi dokuz yaşında yaralandı ve kazayı görenler ihbarıyla gelen sağlık ekipleri yaralıları Eskişehir Şehir Hastanesi'ne kaldırdı. Berk Atan'ın kaburgasında kırık olduğu, Aybüke Sağlam Taşkın'ın ise omurga kemiğinde kırık olduğu tespit edildi. Berk Atan'ın yoğun bakımda, Taşkın'ın beyin cerrahi servisinde tedavisi sürdüğü ve durumlarının iyi olduğu belirtildi. Kazayla ilgili inceleme başlatıldığı öğrenildi. Bizler de kanalımız olarak ünlü oyuncumuz Berk Atan'a ve arkadaşına şifalar diliyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıkla kalın.